<laughs> Kendi çapımızda. Hocam ne izliyoruz? Aklınız fikriniz karıda kızda oğlum sizin mi?
Ekonomiyi soruyoruz. Bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Dört dört. Fıstık gibi.
Fıstık gibi.
He.
Ben değerlendirmiyorum. Yanlış söylüyor arkadaşımız. Ekonomi batakta, esnaf zarar ediyor.
Komünistler olduğu sürece batakta derler. Ben milliyetçi adamım, ekonomi falan dört dört.
Milliyetçi olunca iyi mi oluyor efendim?
İyi oluyor tabii. Komünistler olmasın yeter bize.
Yani parti ayırt etmiyorum ama yanlış yapıyor arkadaşımız.
Ya politika neyse kimsin oğlum ya.
Cebimde param yok benim.
Parası adam gereksiz adam abi, gidin terk edin diyor ya Kılıçdaroğlu.
Siz emekli misiniz efendim?
Emekli arkadaşım.
Siz ne kadar alıyorsunuz?
dört milyar, beş milyar maaş alıyor.
La sen ne, la sen ne yapacaksın beni?
Ben bin altı yüz yirmi beş lira alıyorum.
Gençliğinde yedi hurmalar sonradan tırmalıyor. Ondan sonra ekonomi bozuk diyor, zart diyor, zırt diyor. Gençecik adam emekliyim diyor, çalışmıyor. Şükretmeyi bilmiyorsunuz ki Allah da ver ya, vermiyor işte.
Senin al, senin senin aldığın maaşı ben almıyorum.
Karıya kıza bakıyoruz fındık gibi. O yüzden var ya Allah da veriyor da veriyor işte. Aklınız fikriniz karıda kızda olur sizin. Kur'an çarpsın bak. Komünist adamın aklı renk açılsa, parlamento açılsa bir gitsem de rakı içsem.
Hani bir teneke yağ yüz yirmi, yüz lira, yüz yirmi lira.
Lan biz teneke yağı bırak, kuyruk yağıyla büyüdük, sanayi yağıyla büyüdük. Her yerimiz tıkandı, anca oluyoruz, bir milyar para veriyoruz. Emekliyiz bir de, nasıl olacak lan bu?
beş milyar maaş,
Adam remix yapıyor. İyi konuşuyor bak. Şu remixtir hocam. Bak bu remixtir.
Büyüdük, her yerimiz tıkandı, anca oluyoruz, bir milyar para veriyoruz. Emekliyiz bir de, nasıl olacak lan bu?
beş
Bak orada ses yok. Emekliyiz biz de, her tarafımız yağ oldu ana. Karılık yağ yiyoruz. Nasıl olacak lan bu? O da nefes bitiyor, hala konuşacağım çabası. Gerek yok amca, sal.
milyar maaş alırsam ben de rahat ederim.
Oğlum emeklide paramda gözüm varsa yarısını vereyim. İbne versem içkiye kumara gidersin. Bilmediğim adam mısın? Hıyara.
<laughs>
beş milyar maaşı var arkadaş.
La sana ne lan sana ne?
Güzel.
Başımıza Tayyip Baba var ya yeter oğlum bize, boş ver.
Saraya, saraya gidip he?
Tayyip olsun yeter. Benim maaşım var ya filan helal hoş olsun. Bin dokuz...
Abicim gel.
La abini bırak.
Ekonomiyi biliyor musun?
Bra Efe hoş geldin hayran grubumuza.
Abi bırak lan ekonomi. Ekonomi bırak bana ver. Ona şarap kaşı onu söyle.
Kılıçdaroğlu'nun zamanında dörtte kalkıp gidiyordun hastaneye.
He?
He, dörtte gidiyordun.
Lan bilir mi bu iş? C H P'ye girecek orada paralar var ya fındık gibi. Onlarla uğraşmak istiyor da bunu almazlar oğlum sen.
Konuşuyor.
Onlar para gelir. Salak. Onlar paralılar gelir.
Abicim size iyi günler. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz abi. Bir garip bir röportaj oldu.
Bu yavşak gibi bir şey ya. Komünist midir ne? Siz
Yavşak gibi bir şey ya. Güzelmiş. Ya Hüseyin bir şey attı arkadaşlar. İzlemek ister misiniz Hüseyin'in attığı şeyi? Dürüstçe söylüyorum. Hüseyin'in attığı bir şey komik olabilir mi sizce? Evet, açıyorum. Peki açıyorum. Gerçekten bana attığı videoya bakar mısın? Jahrein twerk yapıyor. Niye bunu attın ki bana şimdi?
Bu muydu acaba? Geç. Geçtim. Geçtim. Psikolojim bozuldu. Hepsi Hüseyin'in yüzünden arkadaşlar. Ben asla izlemem. Stres çarkı çevirmeyin. Evet. Bize daha izlenebilir. Daha anlaşılabilir arkadaşlar. Bu attığı da kötü değildi bu arada da. Ne izlesek acaba? Ulan benim ana sayfam da gerçekten çöplük haline gelmiş. Gerçekten yani. <laughs> Her şey. Bak hep izlediğim şeyler yeniden öneriliyor. Hakkımızda hayırlısı. Bakın arkadaşlar, TikTok filan yazanları görüyorum chatte. Yemin ediyorum çıkarım yayından. Ha, TikTok filan izletemezsiniz bana. Yok yok. O tarz şeylere karşıyım. Komik hayvanlar. Komik hayvanlar mı? Yani. Ya bütün bütün ana sayfam Jahrein oldu ya. <laughs> Hala bakıyorum da ilgimi çeken bir şey bulamadım. Hayvan gibi yedim. Konuşanlar, izleyen kaldı mı? Eksen falan alıp onun için hakikaten böyle bir şey yapan. Benim şu adamı hatırlıyor musunuz? Çok komik adamdır ya. Hala takip ederim. Tolunay mı? Ya Tolunay yükleme olur. Yayın başı, yayın başı çekilir. Bak kim kim Habbe bir şey attı. Gaga'yı izle. Gaga Bulut'un neyini izleyeyim? Jahrein olayını mı? Abi sıkıntılı işler ya.
Abi yok mu videosu? Kaldırılmış mı? Şu mudur?
Sana ben bir şey söyleyeyim mi yani? Sen beni eleştiriyorsun, tamam mı? Sen bir köpeksin, aç bir köpeksin, tamam mı? Sana bağış atıyorlar, tamam mı? Sen öyle benim videomu izliyorsun, ondan sonra beni eleştiriyorsun.
Tamam amına koyayım ya.
Aç köpek, bir de bana rezil diyorsun. Hadi ben rezilim, okey, ben bunu kabul ediyorum. Ben öz eleştirimi de yapıyorum. Ama sen ne olduğunu kabul etmiyorsun. Sen bir delikli tavasın abi, tamam mı? Bunu da gizliyorsun. Sen gizli bir delikli tavasın. Senin deliğin ah böyle olmuş. Niagara çukuru gibi olmuş yani. Sana bir şey söylemek istemiyorum. Kendine gel abi. Bir de evlenmişsin, karına yazık. Hadi yol al, yol al. Eski kariyerin de yok zaten artık. Kimse seni ciddiye de almıyor. Git yani vegan ol. O yediğin etleri ben biliyorum. Sen hayvan eti yemiyorsun. Sen insan eti yiyorsun. Ondan çok tartışmayalım yani burada. Tamam mı? Delikanlılığını da sorgulama abi. Gel seni tek yumrukta indiririm ben. yüz seksen dört.
Oğlum bu arada ya yani. Sonra da neden içeriye alındım amına koyayım. Jaren kesin dava açacak ve içeri alınacak galiba Bulut ya. Net. Nedir abi o? Ayıptır ya. Ayıptan da öte bence. Melih bir şey at, at lan. Melih kesin geri zekalı da benim seveceğim ama kimsenin anlamayacağı şeyler atıyor. O yüzden seviyorum. Ronaldo'nun en iyi futbolunu oynadığı gün mü? Evet, geçmişe dönmeyelim fazla. Hocam ben gerçekten YouTube'da bana önerilen şeylerin benim seveceğim şeyler olduğunu düşünmüyorum ya. Ya aynı şekilde trendler de öyle. Lan Enes Batur'un kamera arkası Berkcan'ın klibinden çok izlenmiş ya lan. Hayat çok hızlı değişiyor abi gerçekten. Gerçekten. Aa dün Grammy ödülleri vardı. Ya abi bu Grammy ödülleri de hikaye ya. Boş lakırtı gibi geliyor ya. Dur bakayım Melih ne göndermiş. Soldaki çocuk Hüseyin mi?
Bilerek yürüyorum. Metro.